Herkese selam arkadaşlar. Dur lan, olmadı. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim için bir challenge yapacağız. Ben burada bunu size söyleyemem. Acı çekiyorum şu an burada. Ne yapsak ki? Şöyle Ibis Paint'i keşfedebiliriz mesela. Ibis Paint bir kere kullanmıştım sanki. Bu ne lan? Ben şunu bir anlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar biraz yaptım ama Ibis Paint de neymiş ya? Osuruk gibi oyun. Ne oynayacağımızı bilmeden girmedim ki. Neyse. Yine çark yapalım. Şuna bakıp şurada hani var ya, onu ablam yapmış, ben yapmadım, sonra bana şey demeyin Blackpink fanıymış falan. Önceden tamamlanmış bu. Magic 8 bal. Yaşamam lazım. Bu videonun sonunda ölebilirim arkadaşlar. Evet. 8 gün video. 8 gün video gelmezse bilin ki ben ölmüşümdür. Günde 11 video gelirse ben uykumu yok. Günde 10'da, <laughs> günde 5'ten fazla video geldiyse ben uykumu alamamışımdır. Gördüğüm kadarıyla evet. Evet. Devam ediyoruz. Bari patates ye falan çıksın ya. Acıktım burada. Ne çıkıyor? Pek iyi görünmüyor. Hayır. Arkadaşlar 8 gün video atmazsam ben bu videoda ölmüşümdür. Videoyu yayınlamışımdır, sonra birkaç dakika sonra ölmüşümdür. Ne geldi? Gördüğüm kadarıyla evet. Arkadaşlar benim acı çekmemi daha fazla istiyorsanız bu videoya kesinlikle 100 görüntülenme. Abarttım mı? Ama challenge belki sevilir ha. 18 yılda 100 görüntülenme var mı? Arkadaşlar bence güveniyorum size. Neydi?
Neydi lan? Eren'i bıraktım arkadaşlar. Eren kanalı kapat lan. Eren kanalı kapattı videosuna. Sonra çok hızlı bir şekilde 100, 300 görüntülenme gelmişti. Ben de onun için bunda 100 istiyorum. O videodan çok daha fazla emeğim var. Öleceğim lan. Hiç rahat değilim. Çok şüpheli. Arkadaşlar bir de yatmayı düşünüyorum. İnşallah ölmem. Allah Allah, korkuyorum Allah. Allah'ım sen beni koru. Lan ne oldu? Oh, yattım. Heh, çok da sert değilmiş. Ölmeyeceğim, tamam, iyiyim. İyiyim. Kim? Kim çıktı? Şimdi söylesene daha iyi. Şimdi söylemesem daha iyi artık. Artık acıdan gözlerim körelmiş. Acıdan osuruyorum ben. Siz duymadınız büyük ihtimalle ama. Kafam karpuz oldu. Gördüğüm kadarıyla evet. Kalkabilirim. Arkadaşlar üst biraz az alt. Arkadaşlar ben biraz üste çıkayım. Allah. Oturacağım arkadaşlar ya, rahat rahat durmak istiyorum. Ya da bu challenge videosu ya, aşağı in. Artık şu yatağı görmek bile. Yatak mı işte şu şeyi. Yatak sayılmaz ki bu bile. Şu tahtadan yapılmış şeyi görmek istemiyorum. Yatamıyorum arkadaşlar. Yatamıyorum, beynim buna izin vermiyor. Yatamıyorum. İzin vermiyor beynim. Cidden yatamıyorum. Benim de vücudum buna izin vermiyor. Yatamıyorum. Lan bir dakika. Ay, yattım hadi. Yattım ama öleceğimi düşünüyorum. Bu videoya 100 görüntülenme gelsin ya. Hatta 1000 gelsin, ben şuraya bir yatayım. Peki. Popom. Çok şüpheli diyor. Biraz da sertten yatayım.
Abi bak. Öleceğim. Şu tableti yere bırakıyorum. Şu çark dönsün o sırada. Arkadaşlar geldim. Şimdi kehanette bulunamam dedi. Abi bu ne bir acı. Hiç yapmasam YouTuber. Arkadaşlar ne oldu? Reklam çıkınca durdu, ben anlamadım. Galiba reklam çıkınca duruyor artık. İyi. Gitmesin daha iyi. Kafam. YBJ Yunus çıktı. O zaman kimin kanalını önereceğim arkadaşlar? YBJ kanalına abone olun. Bakın dedim. Ah. Sevdiğim kahraman. Şu bunun sitede altını çalmışlar gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like 3 like yeter. Ne kim çıkıyor? Nasıl seçeceğim kahraman? Quincy mi çıktı? Quincy çıktı. Samettin dediğimde arkadaşlar vurucu. Ben ona Samettin diyorum. Seçeceğim maymun. Kafam kırıldı. Cidden kafam kırıldı. Bunun için, sizin için yapıyorum bunları ya. Bir aşağıdan like atın ya. En çok emeğim olan video bu buz maymunu mu geldi? Buz maymunu tamam. Böyle rahat böyle olmadı. Biraz da diğer tarafa yatayım. Arkadaşlar bu şarkı türü Türkçe, İngilizce. Türkçe mi şarkı yazayım, İngilizce mi? Allah'ım inşallah Türkçe çıkar. İngilizce çok bilmiyorum. Evet, Türkçe. Şey mi diyeyim? Hello. Eyes. My name is Emir Hasan. <laughs> Neyse ya arkadaşlar oturduğumda popom acıyor. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yapmış. Lan durmadı bu sefer.
Son yazımımı yapıyorum. 10 dakikada bitireceğim. Kırdım ya. Magic 8 bal. Ne çıkıyor? Ne çıktı? Soru işareti. Lan! Göremedim. Göremedim. Ben neden göremedim? Neyse arkadaşlar, ben şuradan çıkayım. Aa, çıkamıyorum. Aa, aa, ne yapacağım lan? Çıkamıyorum. Hayır, kaynaklarım hayır diyor. Abi benim kaynaklarım hayır diyor bence. Ne diyeyim? Arkadaşlar video bu kadardı. Çok acı çektim. Sırtım falan kızarmış mı? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. 100 görüntülenme bekliyorum. Görüşürüz.